Şimdi mesela bazen insanlar namaza yetişmekte diyelim zorluk yaşadı. Camiye geldiğinde hutbe okunmuş ve namaza doğru geçiş başlamış. Şimdi bu kişi bu hutbeyi dinlemediği için ve siz de titizlikle üzerine durulduğundan bahsettiniz. Bu kişinin namazında bir kusur olur mu?
Keyfi olarak geç gelmek, efendim hutbeyi kaçırmak uygun değildir.
Hı hı. Evet.
Hutbenin sevabından kişi mahrum kalır. Erken gelmeye çalıştı ama fırsat olmadı, ancak namaza yetişebildi ise bu kişinin namazı sahihtir.
Namaza yetişebildi.
Efendim hutbeyi dinlemedi diye namazının geçersizliği söz konusu değil.
Çünkü hutbe geçerli oldu başkaları dinlediği için, değil mi?
Tabi başkaları dinlediği için hutbe tamamdır.
Evet.
Yani o camide okunan hutbe yeterlidir. Şartlarını taşıyordur. Ve o kişi hutbeden mahrum kalmıştır. Diğerleri hutbeyi dinlemenin sevabını almıştır. İkinci rekata yetişse bile.
Cuma namazının ikinci rekatı yetişse bile namazı geçerlidir.
Efendime söyleyeyim, yine hatta ikinci rekatın rükûsunu tamamlamış olduktan sonra yetişse bile Cuma'ya yetişmiştir. İmam selam verdikten sonra kalkar, kılamadığı namazları tamamlar ve öğle namazını kılması gerekmez.
Ama şu vurgunuz güzeldi hocam. Dediğiniz gibi bir insan hutbeye yetişmeyi her zaman niyet etmeli, ona göre hareket etmesi gerekir. Ola ki yetişmediğinde de o zaman bu namazın da geçerli olacağını bu şekilde ifade etmiş oluyor.